50 dakika önceki herhalde.
Yayın yaparken babası odaya giriyor ama nedense Harun, çok özür diliyorum ama efendim, sanki porno izliyorken <laughs> yakalanmış gibi.
Tam öyle bu hareketler yapıyor bu arada ya.
Magatwitch Rutin'in yepyeni bir bölümünden daha hepinize merhaba arkadaşlar.
Ses az, full.
Bu serimizde birbirinden değerli yayıncılarımızın son 7 gün içerisindeki kliplerini sizler için derledim.
Ses aç, ses.
Lafı fazla uzatmadan sözü yayıncılarımıza bırakıyorum ve hepinize iyi seyirler.
Al. Eline sağlık. Kimde?
Benim için en büyük destektir. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Ya ses azsa açın ya, Allah Allah, ben mi açayım?
<laughs>
Hasan mı? Tamam, bu çok iyi ya.
Yapmış ya biri köyün girişine.
O benim.
Hasan mı? Kombin aynı. Enes vallahi biliyorum, olmadı, ismi yazmıyordu. Hasan heykel sandım o kadar. Akçay meydanında bir tane böyle heykel var. Bilenler bilir, elinden böyle su akıyor falan.
Tomlama değil, tonlama lan!
O heykeli biliyor musunuz?
Lan oğlum Allah belanı vermesin ya. Ya bu nasıl olabilir? Bu sova oku gibi oldu bu ya. Ya oğlum içeceğim daha bunu, içeceğim. İçine düştü,
Yapma onu, yapma. Onu bak dökülecek.
Ananı sikeyim. Şimdi klavyeyi döktüm.
Oğlum öyle gösterilir mi?
Derde girdi 2 dakikada.
Allah sizin belanızı vermesin.
Hey say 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 beni yakalıyor abicim.
Siparişlerime bakacağım.
Valorant çoğu iyi oynarım.
Arkadaşlar siz beni güzel görün diye alıyorum.
Kardeşim ben bu cross'u birinden görmedim, tamam mı? Ben dedim ki arası boş olmasın ama küçük de olsun ama bir de artı olsun. Bak yemin ederim cross'umu ben böyle seçtim, şaka yapmıyorum.
Güzel cross bence nokta ya.
Bir şey alabilir miyim? Ben de hemen şarjı halledeyim. Oradan şey alabilir miyim? Oradan. Uzatma kablosunu.
Delal çalışıyor.
Ben de dostum.
Başka yok herhalde ya. Hiç mi kalkmıyor? Ne kalkmıyor lan? Ha şey mi? Kalkıyor da şey olmuyor. Ne derler o zıkkımın adına? şey Yani hafif böyle.
Kalkıyor bak.
Yani yapsan da yapmasan da.
Ah be güzelim.
Ya.
İlla hat bildireceğiz.
Bir düşman kaldı.
Millet neler yapıyor görüyorsunuz mu?
Bunun klibini alın. <laughs> Bunun klibi.
Birini öldürdüm.
Yaktım bir tanesini.
Sakin sakin, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Bak kötü düşünme Özge.
Allah.
Ya ilk seferde korkuyor insan da sonra alışıyor ya.
Sana taktı, sana taktı.
Hep aynı şekilde korkutuyor çünkü.
Aldın ya, rahat ol. Ama hızlı ol.
Çözün çözün. Oğlum.
Aldıysan helal olsun.
Aldı. Aldı.
Lan
Aldı, ben konuşamıyorum ya.
Öyle yapıyor insanlar.
Allah'ım manyağı.
Bu ruh hastası herkesi öldürmüş oynarken. Sefa öyle dedi bana.
Eyvah.
95'cim hoş geldin.
Etrafa nasıl bakacağım? Var mı bir şey? Hocam bu nasıl bir klavye şey
Bunun için gezerim. Güneşten ve nurdan başlasam bile karanlıklarda bitiyor düşüncelerim. Cansızla canlının irtibatını bulamadı bilgimdeki İkiz görünüyor her şey gözüme.
Ben demiyorum. Ben de kimse ölmedi lan. Halk öldü bende.
Düşüncem duyguma yapışık. Çığlıklar geliyor mağaralardan korkuyorum.
Oğlum yorumlar çok kötü ya. EGC'sin hoş geldin.
Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim.
Yani 3 lira atıyorsun mesela. Arkadaşım uyanır mısın diyor. 1000 dolar atıyorsun. Uyansana lan amına koyayım çocuğu falan diye bağırıyor. Baktın uyanmıyor mu? Hop 5000 dolar atıyor. Amına koydum hello falan diye böyle. Çok da şey yapamıyorum. Malum.
Mesela beni bilmezler ama ben 20 yıldır FPS oyunları oynuyorum. Yani bir Tarkov evet izlenmiyor ama bir gel bak nasıl oynuyorum.
Abi Tarkovcu. Aynı ben.
Mesela hani.
Harbi mi diyorsun?
Attığım headshot olmasa da iyi oynarım yani mesela.
Harbi mi diyorsun ya?
Evet.
İddialısın bu konuda.
Abi Tarkov'da zaten attığın headshot olmasına gerek yok. Mesela bak rip mermi var. Rip mermiyle bacağı sıkman gerekiyor. Çünkü adamın body'sinde ve kafasında armor olduğu için rip mermi armor penetration yapamıyor. Ete vuruyor. O yüzden rip mermi aldığın zaman adamın bacağına sıkacaksın. Mesela BP mermi var. Toraks'a 2 atıyor. Ne adam ne giyerse giysin. Mesela lap girdin diyelim. Shattered Mask alacaksın. Çünkü lapta herkes kafaya tek atıyor. 7N serisi mermi atıyor. Herkes kafaya tek atıyor. İbrahim abi de Tarkov seviyor mu? Ufak bir şeylik var gibi.
Attığım headshot olmasa da iyi oynarım yani mesela.
Harbi mi diyorsun ya?
Evet.
İddialısın bu konuda.
Tabi Tarkov.
Bak, Mito'yu falan çağırırım ben.
Onu çağır.
Onu çağır.
Onu çağır, onu da makineye bağlayalım o. İyi izleniyor.
Ha, oradan da belki şey yaparız.
Yüzü de bilinmiyor ya, daha fazla izlenir bu arada.
Gelme.
Abi koşarak vurmayın artık.
Valorant garip oyun ya.
Ya abi böyle şeylerde hep ya bu yüksek ihtimal fotoğraf tabi ama hani video falan olsa şuradan birinin baktığını düşsene böyle. Bu ne amına koyayım diye şöyle alttan.
Ne yapacağız? Burada kaldık.
Açma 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 açma. Onlar da onlar ya.
Aa, bunu böcek saldırısı gibi, bu ne lan?
Açma, Allah kahretsin seni.
Açma açma.
Bak suyu çalışmıyor acaba?
Banımı yerim. <laughs> Ya oğlum Allah 500 abone de. Lan hadi lan 1000 abone de çıplak yayın lan.
Veriyor böyle sözler. Allah korusun bir gün olacak yani.
İnsanlara yazık.
Bunu nasıl yapabildin?
Komiserim bir kasa meyve olduğunu düşün.
Ben komiserimin şimdi iksir olduğunu söyleyemem.
Yeni map mi gelmiş lan Witch'te?
Anana Aykun dur.
Yeni map mi gelmiş lan?
Kör atıyorum.
Trafodan Andreven geçiyordu.
Trafo nereye? Lan dün aynı hareketi yaparken Çınar beni kör etti ya.
Helal oğlum be, helal oğlum be.
Nasıl ya?
Gemiyor robosuna bak. Odayı kaplıyor.
Hello? Anyone?
Get off me! Özür dilerim amına koyayım. Çok küfür ediyor bu çocuk ya. Ağzımıza sıçtı geç geldik diye ya.
Ben hep buradaydım.
Space'e bassana abi drone'dayken. Al çıkardım Space tuşunu, sen de rahat et ben de rahat edeyim. İki saat Space'e bas, Space'e bas. Ne Space'e bas ya? Al Space'e.
Klavyeye kahve döküldü. Space'e çıktı.
Ben onun
Kapatırsın ve onu böyle lıkır lıkır içersin, buz gibidir böyle boğazından geçer ama hissetmezsin ya böyle Allah.
Ne içti lan?
Bir bakarsın altında kapili. Canavar var.
Bassan çıkar.
Yut yut oğlum, kusarsın.
Tokyo yok ama Yozgat istersen Yozgat var.
Olmaz.
Keşke kamerayı o kadar
Tamam.
Tokyo İsmail Bey. Aynı Abla narkozluyken İngilizce konuşunca havalı mı oluyorsun diyenler geldi şimdi.
sokmasalarmış. Kamerayı keşke çok yaklaştırmasalarmış.
Maskeni kapat bak, korona var. Kapat.
Ya Covid mi kalmış ya hocam? Ya hocam. Hocam.
Narkoz kötü bir şey.
Kocaman, koskocaman.
Ben de kamerayı bundan sonra yüzüme sokacağım.
Koskocaman.
1000 abonede pavyona gittim sözü istiyoruz. Tamam lan, söz veriyorum.
Olta boka söz veriyor salak ya.
Ayaklarım. <laughs> Şurada bir yerde de vücut var, tamam mı? Ya böyle olma.
Anlamadım ki ya.
O fark edilmez o. Oha.
Millet var. Dün biz de yani 5 galibiyet arda arda olduk.
Selam 2022. 100 abone olursak bunu izliyorsunuz demektir. Bir tane korku oyunu oynayacağız.
Oldu.
Görüşürüz 2022'de. İnşallah 2023'te izlemiyorsunuzdur bunu. 2023'te izliyorsanız
Bu çocuk çok karamsar ya. Ben dedim ki Harun'a, daha ben yeni yayın açıyordum. Harun ben YouTube'a da dedim oynadığım oyunları açacağım dedim. Lan atma oğlum lan dedi. Niye dedim? Oğlum 50 kişi izler, 20 kişi izler diyor. Oğlum Game Boy'u açıyoruz diyorum. Şey diyor. Ya oğlum ya biz çıkaramayız oranın masrafını ya diyor. Çocuk sürekli karamsar ya. Totem mi yapıyordur nedir şeref?
kötü. 2022'de izliyorsunuz gayet iyi.
Uy. Bada, vudi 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 uy. Uy.
Yarım kokoreç 10 lira mı olmuş? Lan bizim burada 20 lira. Ve içine biber koyuyorlar. Biberle kokoreç mi olur oğlum?
Ağzını kapat.
Dön birden dön adil adil birden dön birden dön.
Ağzını kapatsın o.
Ananı sikeyim.
Canım kokoreç çekti ya.
Mideme vurdu mideme.
Dur bakayım kokoreççi var mı? Biz kahvaltı bir kokoreç yiyelim üstüne üstüne.
Abi acaba Okan'ın sesiyle beni mi karıştırıyorlar?
Ağzınız süt kokuyordu lan yanımdayken.
Hayda.
Süt kokuyordu süt.
Şimdi viski falan diyormuş.
Annem modemi alıp kaçırıyordu lan.
Annenize laf anlatıyordum. Ben kötü bir insan değilim diye.
Evet ama bu arada evet o zamanlar yeni yeni çıkıyordu ya mevzular.
Bak, evet.
Annem falan diyordu Acaba bu işte organ mafyası.
Benim annem de öyle diyordu. Annem Pelin'i tanımıyordu. Nasıl biri olduğunu falan bilmiyordu. İşte anne diyordum böyle böyle bak etkinliğe gidiyorum. Yok işte Kütahya'ya gidiyorum. Yok işte oyun oynuyoruz falan diyordum. Annem diyor ki tanıyor musun oğlum kız hani kim o necidir necidir ne ayaktır biliyor musun hani bak sıkıntı olmasın sonradan falan diyordu.
Bu çocuk falan.
Beni organ mafyası sanıyorlardı ya. Baksana abi bu çocuk 3,5 yaşındaydı ya.
Berk Anıl mı geldi? Anıl eyvallah abi.
Şey diyormuş.
İlkay zamanı açarız birazdan.
Hayır ya, estetik falan yok, saçmalıyorsunuz şu anda. Doğal hali bu benim burnumun.
Şurada bir tespit yapmak istiyorum.
Harbi doğal gibi lan.
Buradaki tespitlerden bu nedir?
Kimisi mesela burnunu çok belli ediyor yani şey olduğunu ki estetik yapıyorsan zaten belli de olsun, sonuçta o kadar para vermiş. <laughs>
Şurada bir şeyler yaşanıyor. Şöyle yapsam herhalde çok güzel.
O bende de çok oluyor ya.
Benim de saçımın özelliği bu.
Şu arka taraf.
Ay utanırım.
Ben ondan kapşon takıyorum.
La oğlum durun.
Ben böyle arka taraflar böyle bir oluyor.
Spot spot.
Ne yapıyorsun? Lan adamın çıkacağı yere robot koyuyor.
Bir sürü çıkacağı yere var adamın. Hangi birine koyacağım?
Yani işte.
Hayır. Aa geçtim senin sayende.
Yaptığım ölçümlere göre ben sağlıklıyım abi şeklinde bir kalp atışı sinyali diyorlar. O da enteresan.
Evet arkadaşlar, bir rutinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup
Bahar ablanın ikisi. Bahar ablanın da mı var? Bak ben hiç anlamıyorum mesela yani. Elinize sağlık efendim.